Haramidere metrobüs durağında iddiaya göre bir şahıs Avcılar istikametinde ilerleyen bir metrobüsü rehin aldı. E, metrobüsün içinde bir yolcu olup olmadığı, varsa da kaç kişi olduğu konusunda henüz bir bilgi yetkililer tarafından verilmedi. Özel harekat polislerini de görüyorsunuz. Haramidere metrobüs durağında operasyon için hazır bekliyorlar ve o şahsı ikna etmek için çalışmalarını sürdürüyorlar. Tekrar edelim. İstanbul'da Haramidere metrobüs durağında bir şahıs Avcılar istikametinde ilerleyen bir metrobüsü rehin aldı. Metrobüsün içinde yolcu var mı? Kaç yolcu var? Bunlarla ilgili henüz bir bilgi resmi ağızlarca bizlere aktarılmadı. Ama özel harekat polislerini görüyorsunuz. Hala rehin almış durumda o kişi metrobüsü. İkna etme çalışmaları devam ediyor. Özel harekat